Herkese merhaba, ben Tolga Özbek. Havelsan'la birlikte hazırladığımız yepyeni bir seriyle karşınızdayız. Akıl Katanlar. Bu seride hayatımıza teknolojiyle, bilimle, zekayla, emeğiyle akıl katanları sizlerle tanıştıracağız. Bazen konuğumuz bir bilim adamı veya genç bir mucit olacak. Bazen küçük bir hikayenin peşinden gideceğiz. Akla giden yolun kıvrımlarında birlikte yolculuk yapacağız. İlk konuğumuz Doçent Doktor Metin Sezgin. Koç Üniversitesi'nde görev yapan bilim insanımız, Türkiye'de yapay zeka denildiğinde akla gelen ilk kişiler arasında. Metin Hoca'nın hem Havelsan'da başlayan kariyer hikayesini hem de çalışmalarını ondan dinleyeceğiz. Metin Hoca lisans eğitimini tamamladıktan sonra MIT'de yüksek lisans ve doktorasını gerçekleştirdi. 2009'dan bu yana da Koç Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak görev yapıyor.